Herkese merhaba arkadaşlar, bu videoda manuel jikleli araçlarda jikle ne zaman çekilir ondan bahsedeceğim. Bununla ilgili sorular geliyor, yorumlar geliyor. Öncelikli olarak kanalımdaki diğer videolarımı izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar aracımızı e, çalıştırdıktan sonra jikleyi çekiyoruz. Aracı çalıştırmadan bu jik, manuel jikleyi çekmeyin arkadaşlar. Baştan aracı çalıştırıyoruz. Çalıştırdık. Şöyle rolante düşüyor gördüğünüz gibi. Düşmemesi için hafif jikleyi çekiyorum. Jikle lambası da yandı. Bu şekilde manuel olarak e, aracın araç ısınana kadar rolanteyi ayarlamış oluyoruz. Araç stop etmesin diye. Isındıktan sonra normal jikleyi kapatıyoruz. Burada da zaten açık unutma gibi durumda lambası yanıyor, jikle lambası. Yani aracı çalıştırmadan önce bu jikleyi çekmeyin arkadaşlar. Jikle her zaman kapalı olsun. Aracı çalıştırdıktan sonra jikleyi çekin. Ee, zor çalışanlar çalışan araçlar için bunu baştan çektiğimiz zaman arkadaşlar araçta boğulma meydana gelebilir. Onun için çalıştırdıktan sonra rolanteyi ayarlamak için manuel jikleyi çekin.